on üç kişi gözaltına alınmıştı, beşi tutuklandı. Trabzonspor Fenerbahçe maçı sonrası çıkan olaylarla ilgili tutuklananlar arasında sahaya ilk atlayan yüzü maskeli kişiyle korner direğini mızrak gibi kullanan zanlı da var. Gözaltına alınan diğer şüphelilerse adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Bugün Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan da bir basın toplantısı yaptı. Trabzonspor cezayı hak etmiştir diyerek söze başladı ancak Fenerbahçeli bazı futbolcuları da suçladı.
Ekip aracından indirildi, yüzünü gizlemeye çalıştı. Tıpkı tribünlerden atlayıp güvenliği geçip sahaya girdiğinde yaptığı gibi o şüpheli bugün adliyeye sevk edildi. Trabzonspor Fenerbahçe maçı sonrası yaşananlar hala gündemde. Polis yüzlerce kamerayı incelemeye devam ediyor. Gözaltına alınan on üç şüpheli adliyeye sevk edildi. O şüpheliler arasında yüzünü gizleyip sahaya ilk atlayan Hasan Çetinkaya da vardı. Yine yüzünü gizlemeye çalıştı. Maç için Almanya'dan geldiği belirlendi. Diğer şüphelilerden biri ise Fenerbahçeli kaleci Dominik Livakovic'e saldıran kişiydi. Korner direğini söküp futbolcuların üstüne koşan Engin Taşkın da adliyeye sevk edilenler arasındaydı. Taşkın başkasına ait Passolig kartıyla sahaya girmişti. Zanlılardan Hasan Çetinkaya ve Engin Taşkın'ın da aralarında olduğu beşi tutuklandı. sekizi adli kontrolle serbest bırakıldı. Bugün Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan da basın toplantısı düzenledi.
Ben Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak şunu söylüyorum, üzerine basarak. Trabzonspor sahasında olan olaylardan dolayı cezayı hak etmiştir. Ceza alması gerekir.
Ama diye de ekledi, Fenerbahçeli futbolcuları özellikle de Oosterwolde'yi hedef aldı.
Ama Türkiye'de ilk defa bir şey oldu. Bunu da atlamamak lazım. Sahaya giren bir taraftar güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirilmişken şerefsizce bir saldırıya uğradı.